Ahmet, gerçekleri ortaya çıkarmaktan asla korkmayan bir gazeteciydi. Yıllarca süren kariyeri boyunca yolsuzlukları, skandalları ve ihaneti ortaya çıkaran sayısız habere imza atmıştı. Cesaretinden dolayı ödüller almış, ancak bu cesaret ona düşman da kazandırmıştı. Yüksek profilli isimlerin karanlık sırlarını ifşa ederken tehditlere, saldırılara ve iftiralara maruz kalmıştı. Ancak Ahmet, inandığı şey için savaşmaya kararlıydı. Gerçek ne kadar tehlikeli olursa olsun, onu ortaya çıkarmak onun için bir görevdi. Ahmet her zaman gerçeğin peşindeydi ve bu arayış onu genellikle tehlikeli yollara sürüklüyordu. E-posta kısaydı ve ürkütücüydü. Gönderen büyük bir şirketin yasa dışı faaliyetlerine dair bilgi sahibi olduğunu iddia ediyordu. Belgelerin kanıtı vardı ve Ahmet'le paylaşmak istiyordu. Ancak bir şartı vardı. Ahmet, bilgiyi yayınlamadan önce belgeleri bizzat görmeliydi. Buluşma yeri olarak şehrin dışında terk edilmiş bir depo belirtilmişti. Ahmet, içgüdüsel olarak şüphelendi. Bu tür anonim kaynaklar riskliydi. Bir tuzak olabilir miydi? Yoksa gerçek bir ihbar mıydı? Yılların verdiği tecrübe, Ahmet'e temkinli olmayı öğretmişti. Ancak aynı zamanda böylesine bir fırsatı da görmezden gelemezdi. Eğer bu bilgi doğruysa, büyük bir haber olabilirdi. Ahmet uzun süre düşündü. Riskler çok yüksekti. Ancak potansiyel ödül de bir o kadar büyüktü. Sonunda, gazetecilik içgüdüsü ağır bastı. Ahmet gerçeği ortaya çıkarmak için her zaman risk almaya hazırdı. Bu sefer de farklı değildi. Ahmet, e-postada belirtilen adrese doğru yola çıktı. Şehrin dışındaki terk edilmiş sanayi bölgesi ıssız ve ürkütücüydü. Paslanmış fabrikalar ve yıkık dökük depolar, bir zamanlar bu bölgenin canlı bir sanayi merkezi olduğunu hatırlatıyordu. Şimdi ise sadece sessizlik ve unutulmuşluk hüküm sürüyordu. Belirtilen depo, diğerlerinden daha da kötü durumdaydı. Duvarlar grafitiyle kaplıydı ve pencereler kırılmıştı. Ahmet, derin bir nefes aldı ve depoya doğru yürüdü. Kalbi hızla çarpıyordu. İçeri girerken tedirgindi ama aynı zamanda garip bir heyecan da duyuyordu. Depo karanlık ve havasızdı. Tozlu hava Ahmet'in boğazını yakıyordu. Birkaç adım attıktan sonra gözleri karanlığa alışmaya başladı. Depoda eski mobilyalar, paslanmış makineler ve boş kutular vardı. Ortada ise eski bir masa duruyordu. Ahmet, temkinlice masaya yaklaştı ve dosyayı açtı. İçinde belgeler, raporlar ve mali kayıtlar vardı. Hızlıca göz gezdirdiğinde bile bunların sıradan belgeler olmadığını anladı. Büyük bir dolandırıcılık ağını ortaya çıkaran kanıtlar vardı. Şirketler, politikacılar ve organize suç örgütleri arasındaki kirli ilişkiler, belgelerde açıkça gözler önüne seriliyordu. Ahmet, belgeleri dikkatlice incelemeye başladı. Her sayfa, bu karmaşık ve tehlikeli oyunu daha iyi anlamasını sağlıyordu. Ancak bir sayfa vardı ki, Ahmet'in kanını dondurdu. Bu sayfada, dolandırıcılık ağına karışan kişilerin isimleri yazılıydı ve listenin en başında kendi adını gördü. Ahmet, şok içinde geriye doğru sendeledi. Bu bir hata olmalıydı.
Neden böyle bir listenin içinde yer alsındı? Cevap aradığı sırada dışarıdan gelen bir motor sesi duydu. Ses hızla yaklaşıyordu. Korku, Ahmet'in içini kemirmeye başladı. Yanlış bir şeylerin döndüğünü biliyordu. Bu bir tuzak mıydı? Ve eğer öyleyse, kimin tarafından? Düşünmek için zaman yoktu. Motor sesi daha da yaklaşmıştı ve şimdi depoya doğru geliyordu. Ahmet, dolandırıcılık ağına kar kişilerin isimlerinin yazılı olduğu listede kendi adını görünce şok olmuş bir şekilde. Ahmet, panik içinde etrafına bakındı. Kaçması gerekiyordu. Ama nereye? Depo tek katlıydı ve kaçabileceği bir yer yoktu. Düşünceler beyninde çarpışırken, motor sesi depoya ulaştı. Bir aracın kapısının açılıp kapanma sesi duyuldu. Ahmet, ne yapacağını bilemez halde donup kaldı. Saklanmalı mıydı? Yoksa yüzleşmeli miydi? Karar vermesine fırsat kalmadan depo kapısı gürültülü bir şekilde açıldı. Ahmet, depoya girenleri görmeden harekete geçti. Yanında getirdiği küçük sırt çantasını kaptı ve karanlıkta kalmaya çalışarak depoyu çevreleyen eski eşyaların arasında koşmaya başladı. Ayak sesleri duyabiliyordu, birileri onu takip ediyordu. Depo kapısının tam karşısındaki duvarda bir zamanlar pencere olan bir açıklık gördü. Kırık cam parçaları tehlikeli bir şekilde duruyordu. Ancak başka seçeneği yoktu. Açıklığa doğru atladı ve kendini dışarı attı. Sırt çantası omzunda sallanırken engebeli arazide koşmaya başladı. Arkasından gelen ayak seslerini duyabiliyordu. Kim olduklarını bilmiyordu ama onu yakalamak istedikleri belliydi. Ahmet, nefes nefese kalmış bir şekilde şehrin kalabalığına karışmayı başardı. Kendini güvende hissetmiyordu. Hala takip ediliyor olabilirdi. Birkaç dakika boyunca kalabalık caddelerde amaçsızca yürüdü. Sonra küçük bir kafeye girdi. Kafe kalabalıktı ve gürültülüydü. Bu da Ahmet'in aradığı tam olarak buydu. Kimsenin onu fark etmediğinden emin olmak için etrafına bakındıktan sonra boş bir masa buldu ve oturdu. Sırt çantasını sıkıca kavramıştı. Bir fincan kahve sipariş etti ve düşünmeye çalıştı. Neler oluyordu? Bu tuzağın arkasında kim vardı ve onu neden bu işe bulaştırmak istiyorlardı? Ve en önemlisi, şimdi ne yapacaktı? Kahvesi geldiğinde Ahmet hala şok ve kafa karışıklığı içindeydi. İlk yudumunu alırken telefonu titredi. Bilinmeyen bir numaradan gelen bir mesajdı. Mesajda sadece iki kelime yazıyordu. Sessiz kal. Ahmet, telefonun ekranına baka kaldı. Kalbi göğsünden fırlayacak gibi atıyordu. Bu bir tesadüf olamazdı. Birisi onu izliyordu. Ama kim? Ve ne istiyorlardı? Parmakları titreyerek mesajı tekrar okudu. Sessiz kal. Bu bir uyarı mıydı yoksa tehdit mi? Her iki durumda da Ahmet'in hayatı tehlikedeydi. Bilgileri polise götürmeyi düşündü. Ancak ya güvende değilse, ya tehdit edenler polis içindeyse.
Ahmet, yalnız olduğunu ve kendi başının çaresine bakması gerektiğini biliyordu. Tehdit mesajı, doğru yolda olduğunun bir işaretiydi. Bu tehlikeli oyunda bir piyon olarak kullanılmayı reddetti. Gerçeği ortaya çıkaracaktı, ne pahasına olursa olsun. Kahvesini bitirdi, hesabı ödedi ve kafeyi terk etti. Kalabalık caddeye adımını attığında, gözleri etrafta geziniyordu. Her gölge, her köşe başı potansiyel bir tehdit gibi görünüyordu. Ama Ahmet artık korkmuyordu. Korku yerini kararlılığa bırakmıştı. Elindeki dosya, sadece bir haberden daha fazlasını temsil ediyordu artık. Bu Ahmet'in kendi hayatı için verdiği bir mücadeleye dönüşmüştü. Ve Ahmet, mücadele etmekten asla vazgeçmeyecekti.